Aşırı bir rüzgarla köye gelmiştir.
Gördes ilçesi Boyalı ve Kayacık mahallelerinde çıkan orman yangınıyla mücadele 3. gününde devam ediyor. Ormanlık alanda meydana gelen yangın, kuvvetli rüzgar nedeniyle Salihli ilçesi Kale Mahallesi mevkiine sıçradı. İtfaiye ekipleri, bölge halkının yangından etkilenmemesi için hat oluşturdu. Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na ait 13 itfaiye aracının yanı sıra Maski ve Kent Estetiği Daire Başkanlığı'na ait 9 tanker ile birlikte 88 personel söndürme çalışmalarını sürdürüyor.
Kapılarınızı, kimliklerinizi, her şeyi, cüzdanlarınızı, paralarınızı, altınlarınızı yanınıza alın. Evet.
Şöyle söyleyeyim.
Karanlık çökecek burası.
Geliyor böyle.
Daha da kargaşa olacak.
Geliyor böyle.
Trafik sıkışıyor.
Tak vuruyor geçiyor abi.
Aynen.
Kaçamazsın.
Bu taraf yola varın durunca durur, buralar işte, buralar sıkıntı.